I got big rocks jumping out my brand new Patek watch.
Gideyim.
Hadi bir git gel bakalım.
Ama çişim yok ki, ne yapacağım?
İfşası çıktığı için üzülen Mete 53.
Aa, harbiden de öyle. En çok bizde.
Mete yayından çıktıktan sonra Pamela oynayan zorbalar. <laughs> Siz dün ne oldu lan, Mete yayından mı çıkarttın? Bak bu Batuhan böyle gülüyorsa bak bu sinir bozucu bir olay olmuş kesin.
Ben anlatmam.
<laughs> Samet iplesi. Samet'in işleri kanka.
Samet bana yaptığını mı yaptı Mete'ye?
Mete nerede ya? Arasanıza bir gelsin, 2 dakika taşak geçelim gönderelim küstürüp.
<laughs> Sen next level bir piç ve zorbasın kanka.
Bekle arıyorum. Aynen böyle söyleyeceğim.
Bir arasana, bir ara. Dur ben arayayım ya, dur dur.
Arıyorum. Aynen böyle diyeceğim. Tamam sen ara abi.
Ben arıyorum dur, ben arıyorum dur. Ne?
Sen nasıl bu kadar next level bir zorba olabiliyorsun ya?
<laughs> Zorba mı? <laughs> Oğlum bir dakika dur ya, bizim de iki makarımız var. Dur diyeyim, 50 takipçi gönderiyorum diyeyim. Gelsin. Ama bot falan atarsınız.
Alo.
Alo Meteciğim, ne haber?
İyi canım, senden ne haber?
İyidir hayatım. Nasılsın?
İyi, hangi dağda kurt öldü?
Yo, merak ettim nasılsın diye.
Dalga geçecek ama.
Aa, çok
Efendim?
yorgunum yorgun.
Yorgunum yorgun mu?
<laughs> Yorgunum he.
Ne yaptın ki yoruldun pezevenk derdim ama demiyorum arkadaş olduğumuz için.
Sen böyle konuşuyorsun, yayında mısın sen?
Yayındayım kanka. Seni şunun için rahatsız ettim.
Serap Instagram Metezade.
Tamam. Seni şunun için rahatsız ettim.
Efendim söyle kanka.
Chat'te inanılmaz bir Mete 53 kalp spamı var.
Teşekkür ederim herkese.
<laughs>
Ha nasıl?
Herkese teşekkür ederim.
Bir selam söyle. Seni hani buradan selamla herkesi.
Herkese selam söyleyelim. Bayramlarını kutlayırım. Küçüklerimin ellerinden, büyüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Ya Mete 53 kalp atmasalardı bunları yapmayacak mıydın?
Ulan ters söyledim bir dakika.
Pezevenk şerefsiz.
Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden.
Şimdi müsaitsen bir Discord'a gelebilir misin ya?
Kanka evde değilim ki.
O zaman senin ben belanı sikeyim. Piç kurusu niye baştan söylemiyorsun amına koyayım? Bir ton kalp attırttım insanlara.
<laughs> Baştan sormadın ki.
Hamsi balığı.
<laughs> Baştan sormadın ki.
Kapat boşuna yazmasın abi kapat.
Dur şimdi seninle nasıl taşak geçiyoruz yayında bir bak bakalım yayına.
Ya kanka ayıp yok onlar yapmaz, onlar yapmaz.
Dur dur. Ha onları yapmazmış. Dur.
Bayram bayram bayram.
Ha bayram bayram. Pezevenk 2 dakika bir ya bir unfollow atayım da ben sana bir geleyim ya.
Yok hayır bu olmaz.
Ya 2 dakika zorbalamız tuttu amına koyayım. Kiminle taşak geçeceğim ben?
Ya kanka su bak unfollow attırırsın sonra 200-200 kişi gidiyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir gelip seni küstürsek 10 dakikada ben hallederim onu, 5 dakika.
Kanka vallahi evde değilim.
Neyse Ghost pezevenksin zaten. Seninle oyunla oynanmıyor. Codenames oynayalım diyecektim de Ghost olduğun için gerek yok.
Ya işte bak bayramda zorbalığı bırak da bak.
<laughs>
Bayram bir de ki kardeşim bayramı mübarek olsun de.
Kardeşim bayramın mübarek olsun harbiden.
Teşekkür ederim, senin de bayramın mübarek olsun.
Kavurma yedin mi kavurma?
Yedim kanka.
Az yağ amına koyayım da biraz kilo. <laughs> Anca yemeği biliyorsun zaten. Hadi öpüyorum seni. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hadi iyi yayınlar.
Batuhan'la İstanbul'a gelme planı yapıldı. Ne zaman gelebilirsin İstanbul'a?
<laughs>
Kalacağınız yeri falan ayarladık.
Ne zaman değilse.
Tamam ben hallediyorum.
Çağrı savaşçı falan uğraştırma, al şuradan 50 kahkaha.
Uçak biletiyle falan.
Tamam al. Sıkıntı yok.
Bedava bedava, sıkıntı yok de.
Uçak biletinizi alıyorum. Ama benim kalacağınız dediğim yerde kalacaksınız.
Beraber mi?
Ha video çekeceksiniz de bir tane vlog yapıyoruz.
Batuhan'la ben beraber.
Ha Batuhan'la beraber kalın kanka, ne olacak? İdare edersin.
Kanka elimden sağ çıkmaz o beraber, ben sana söyleyeyim yani.
Tamam.
<laughs>
Doğru diyor kanka, ben o yataktan sağ çıkamam hayatta.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz, öpüyorum. Selamlar ailene selamlar.
Tamam hadi görüşürüz. İyi yayınlar. Hadi görüşürüz.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de DC'dekilerin de hadi görüşürüz.
Siktir git, kapat artık. Bunu sikerim seni. Geri zekalı. Bayram kutluyor. Duyar kasma alanı bulduğu anda duyar kasıyor. Pezevenk burada kutlayacağına ben bir mesaj atsaydım bir tane bayram mesajı diye. Gruba ben bayram kutlaması yaptım. Oraya cevap bile vermedi bu pezevenkler. Burada yayında olduğunu anladı ya. Bayram kutlaması yapıyor. Ya bırakın oğlum bu ayakları.
Yalan.
Yalanını siktikleri. Şahin K geliyor. Au. Bunu kim yaptıysa bunu
Bakıyorum şimdi kimler cevap vermiş.
banlayalım o zaman seriden.
Bak Kavun İban atmış.
Sabahın köründe ben yazdım zaten.
Karaman İban atmış.
Bak IBAN atanlar kimler? Bir daha söyle.
Kavun, Karaman.
Ha. Tamam. Başka?
Başka bakıyorum. İyi bayramlar demiş. Samet abi demiş. Adam. Sen demişsin. Ben demişim.
Eğer uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsınız, ölene kadar götten vermek zorunda kalırsınız. <laughs> Samet de bulamadı bu arada. Bak kanka ben
<laughs> Mami USDT adresini atmış abi.
onun zaten ben belasını sikeyim.
<laughs>
Kripto istiyor. Sadece kripto diyor. Hani normal IBAN'la gönderelim yok diyor. Kriptodan gönderin diyor. Bak kanka ben cinsel mizahçıyım. Baştan söyleyeyim. Mizahım ağır gelebilir. Kaldıramıyorsan siktir git. Biz fen dersinde penis denilince gülen beyefendilerdik. Ne ara Çağrı Ergün'e gülen canavarlara dönüştük. <laughs> Bu ne kanka ya? Peki o 4. sınıfta ilk İngilizce dersinde 1, 2, 3, 4, 6 dendiği anda gülenler burada mı? İlk defa 6 dendiği anda gülenler burada mı?
Hala gülüyor.
Biliyorum buradalar. Buradalar çünkü. Çok ayıp.
Hala gülüyorum diyor.
Çok ayıp gelmişti bu.
Hala gülüyor.
İlerleyemeyiz ki.
Hiç ilerleme yok mu? Hala mı gülünüyor?
Adam diyor ki hala gülüyorum diyor. Yani buna nasıl ilerleyebilirsin ki zaten?
Butona basacak mısın? Penisin 5 santim bir fakat konuşma yetini kaybedersin. Çağrı Ergün diyor ki bir insan bunu neden yapsın ki duygularından <laughs> neden çekiç olmayı neden Batuhan Menete. <laughs>
Ne o ya? Ne oldu yine?
Kanka butona basarsan penisin 5 santim büyüyormuş ama konuşma yetini kaybediyormuşsun. Ben de bununla alakalı bir şey söylemişim ama sen suskunsun. <laughs>
Saplarım ki o zaman sana.
Ananı sikeyim, bu ne?
İlk editiymiş.
Yazık lan. İlk editi miymiş lan bu?
İlk öğrenci bir de.
Allah kahretsin harbi mi? Ulan bir destek olalım o zaman. Edit'te hangi oyun olduğunu anlayamadım ama hangi oyunun edit. <laughs>
Karaman edit yapmış bir de.
Çok güzel edit de hangi oyunun editini onu anlayamadım yani. Onun haricinde 10 numara edit olmuş. Harbiden. Devam edelim yani bunları yapmaya. Harezm Batuhan Mente'nin vurdurmadığı günleri hesaplarken sıfırı bulmuş. <laughs> Hayalimdeki ev, yatak odası, mutfak, banyo, bayramda IBAN atanları siktiğim oda. Ya foto alırım yazmış bir de. Alırsın tabii amına koyayım ya. Ünlü kripto yatırımcısı Samet Yılmaz'dan zengin olmak isteyenler tavsiyeler. Sabah erken kalk, sağlıklı beslen, spor yap, paranı bitir, kitap oku, anal dene. <laughs> Tam pezevenk dolandırıcı yaşam koçu tipi yok mu ipnede? Harbi söylüyorum. <laughs> Tam yemin ediyorum böyle dolandırıcı yaşam koçu olur ya. Enerji, haydi bakalım. Zıpla, zıpla. <laughs> Kanadım öldü. <laughs> Yayın var 23.00 diyelim mi? <laughs> Söylenen yayın saatine gelen enayidir. Oğlum ne alakası var yayın saatine gelen enayi? Bak algı yaratmayın ya.
Aa bu çok iyi, bu çok iyi.
Zamanında bana iki seçenek sunuldu. Bir devasa pipi ama kötü bir hafıza. İkinciyi hatırlamıyorum. <laughs> Temelin fıkrası gibi olmuş.
<laughs>
Abartmıyorum, Mete Hulk'un yağlısı. Harbi söylüyorum yani.
Bu ne ya? Geldim geldim. İşte bu kapı, işte bu da sapı. Şimdi geliyor Tinite kapı. Nesin tarafından alışkanlık haline gelen bu ikileme artık bütün katman ekibinin dillerine dolanmış durumda. Yetkililerden açıklama bekleniyor. <clears throat> Reklam alanıdır ha. Tabii ya. Oraya reklam al ya. Ben yayına 40 yılda bir sponsor zor alayım. Sen buraya reklam alanı yap bir de. Bu alana reklam verebilirsiniz. Nesrin'in yayınında bugün neye koptum biliyor musun? Bugün Nesrin'in yayınına bir baktım.
Ne?
Neye koptum biliyor musun?
Ha.
Seni takip ettiklerinde ne çıkıyor ekranda yazı olarak?
<laughs> Kapıdan girdi mi?
<laughs> Aynen. Kapıdan girdi yazıyor. Dedim bu ne dedim. Ben ilk anlam veremedim. Sonra koptum ya. Rahatsız ya. Allah Allah. Ay bugün Arife'ymiş. Amatör, anat. Gugu bu tişört senin mağazada Gugucan'a denk gel. <laughs>
Evet.
Ama bak mouse nerede? Tüm kategorileri görüntülü amına koyayım.
Oy.
Bu ne ya?
Buna bakıp yaptım diyor yani.
Kim ki o? Kız.
İlk editi. Bilmiyorum.
Bu hanımefendi ki peki? Çıtır Nisa'sı aynisinemalar ya. Şeytan Samer'in burun estetiğini yapan doktor. <laughs>
<laughs>
Bak Batuhan'a bak nasıl biliyor. Ulan Batuhan ya.
İfşa silinmeden izle. Skecum. Anlamadım kanka. <laughs> Kiknis bize ev detayları sırasıyla yayın odası, yatak odası, yemek odası, mutfak, salon, banyo. Bunu kim yaptı lan?
Nisa Hanım yapmış.
Nisa Hanım yapmış, çalışan Nisa.
Güzel yapmış Nisa, helal olsun Nisa'ya. Kegri Sims'te yapmaya çalıştığım ek tasarımı biraz kötü oldu.
Bak işte bu 10 numara olmuş.
Sırasıyla günlük kıyafet, parti kıyafeti, yazlık kıyafet, spor kıyafeti ve pijama. Özellikle de kalp ve tavşan detaylı terliği.
Tam böyle bak 10 numara değil mi Çağrı? Armut vücut 10 numara olmuş kanka. Aynısı.
Yani Nisa'cığım ben böyle miyim? Bu mu yani? Buralar bu kadar mı yani?
Çok da objektif, çok da objektif yapılmış kanka bu arada.
Ha bak efendim diyor chatten.
Ama hafiften yani bu tasarım değil mi? Bari tasarımda zayıf göster ya. Memeler küçük mü olmuş? Özellikle de beli kalınlaştırmış. <laughs>
Ay.
Peki. Sub olmayanları okumuyorum ama ne zaman Codenames oynayacağız abi, özledim ya. Ya Arda götünden eleman uydurma ya. Ne zaman sub olmayanları okumadım ya. Allah Allah, sub olanlar da sub olanları okumuyor diyor. Sub olmayanlar sub olmayanlar okunmuyor diyor. Biz ne hiçbir şey hiçbir okumuyoruz biz o zaman hiçbir şey. Ha? Serseri baykuş. Okumay. Bu ne, bebek mi bu? Batuhan MNT'nin bebek mi? <laughs> Batuhan MNT'nin...
Oğlum, bir şey diyeceğim, şakalarınıza tamam okey. Şakalarınıza bebekleri alet etmeyin lütfen yani.
Tamam, doğru. Doğru yerde bir duyar kastın için bir kanalın adını alırım yani.
Arkadaşlar.
Buradan bir takip hak ettin.
Batuhan MNT kanka yani ayıp ya.
Batuhan MNT.
Ha, ben de taşa geçin de insanları karıştırma kardeşim.
Doğru. Pardon Batuhan.
Öyle değil, böyle sprey atılır dostum, öyle değil.
Öyle değil böyle.
Gördün mü? Böyle.
Ben yakışık.
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Çık amına koyayım. İbne oğlu. Şerrin onu sikeyim.
CS47 abonelik hediyelerin için 20 adet tam olarak çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ne? Selamun aleyküm.
Hile değilse ne yapayım bak. Hile değilse ne yapayım bak. Bu amına kodumun çocuğu hile değilse siksinler beni. Bak hile değilse siksinler beni.
Siz de görmüyor.
Ananı sikeyim Reyna. Ananı sikeyim Reyna. Bir siktir git de ben oraya girerim ya.
Güzel. Tüm yayıncıları kötüledikten sonra izlediğim yayıncı.
Arkadaş bulmuş da kıza da takılıyor. Sen niye takılmıyorsun?
Aa,
Ne yapacağım lan ben kız Allah Allah.
Aile görüş günü mü?
Allah pezevenk, Allah sana hayırlısını verdi, ondan sonra kel olur.
Bak.
İnşallah inşallah.
Çoluğun çocuğun benzer ha.
Gidelim hadi sen de
<laughs> Gidip Minecraft oynuyorlar ya ondan sonra. <laughs> Onu da koptum ya. Annabella yok mu? Oğlum o dünya da ayrı bir dünya kanka. Harbiden sarıyor ya. Dur ben bayramdan dönüşte geleyim de evime. Ulan evdeyim de yani. Evime döneyim bayram dönüşünde. Yapalım ya. Raid'in sesini biraz kısar mısın? Kısayım.
180 olmuşuz bu arada. Ama 850'ye daha var harbiden ya. Ama bırakmayalım yani. Elden bırakmayalım.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız.
<laughs>
Sen gibi korkmuyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gezdi yıllarda, alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum.
Çiçek mi topluyorum? Hayata bir daha gelsem at olarak gelmek ister miyim? İsterim. Harbiden. Ama güzel bir çiftlik atı olmak isterim. Harbi söylüyorum. Çiftlik atı olmak isterdim yani.
Yok, karpuz satacaksın. Arkana bağlayacaksın.
Sonra gelsin Batuhan Mehmet de üstüne binsin. Al olaya bak.
Yani karpuz değil de takılayım, çiftliğimde olsun. Zengin bir ailenin atı olayım yani. Çiftlikte takılayım. Anladın mı? Arada bir işte evin işte prensesi binsin falan böyle. Onu turlattırayım falan böyle. Güzel sarardı yani. <laughs> Batuhan'ın tipini sikeyim ya. <laughs> Ya bu Samet'e bunları niye yapıyorlar ya? Yayın infosunu yüzlü olarak veren modların taşağı mı? Silendergün. Silendergün ya da Silendergün dönemi. Çağrı Ergün'ün gençliğinde giymiş olduğu takımı ve uzun boyu. Dolayısıyla Batuhan MNT tarafından Çağrı Ergün'e verilmiş bir plakettir.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Soldaki resimle sağdaki resmin ne kadar birbirine benzemesine gülüyorum kanka.
Nesi benziyor gerizekalı? Senin gözünü sikeyim o zaman. Benziyor mu amına koyayım?
<laughs> Bir cücük ekle kanka aynı, bir de çantayı tutuştur ha.
Oğlum sen...
Kulaklığı yok sağdakinin.
Kanka manyak ya bu.
İlk editi.
İlk editimi.
Tek tek indirmiş klipleri.
Gugu böyle yapma bak, duygulanıyorum.
Faresi yokmuş bir de. Babası izin vermemiş ama yine de yapmış. Faresi yok muymuş harbiden? Kim yapmış bunu? Çalışan Nisa. Faresi yok muymuş çalışan Nisa? Bu editi faresi olmadan mı yapmış?
Touchpad de yapmış.
O zaman Nuri.
Efendim abi.
Çalışan Nisa'ya ya mesaj at.
Atayım abi hemen.
At abi mesaj. Eline sağlık de. Azminden dolayı sağlık.
Eline sağlık. Nisacım diyorum.
Nisa'cım de. Cım de.
Ben de başarılar diliyorum kendisine edit hayat.
Biraz zayıf yapsam ama Sims'te bak.
De ki sana mouse hediye ederdik ama touchpad'de ülke olarak çok gerideyiz. Yani bu touchpad'i kullanma başarısı olarak bayağı gerideyiz. Touchpad'de kendisini geliştirmeye devam etsin. Önünü kapatmayalım yani. Mouse hediye ederek kolaya alıştırın. Touchpad'de ilerlesin yani. Aynen böyle yaz. İyiliğini düşündüğümüzü bilsin yani. Tabii arkadaşlar.
Touchpad ülkemizde çok geride olduğundan dolayı
Aynen. Ülkemizde doğru düzgün touchpad kullanan adam yok.
gelişmeni istediğimiz için
Gelişmeni istiyoruz katman ailesi olarak da. Aynen. Bayramını da kutlarız da. Bu da.
Abim seviliyorsun.
abisi olarak.
Amazing.
Ha, o şekilde yaz, bir enter'a bas gönder. Engelle sonra. <laughs> Gigabyte ile PC çekilişi vardı, ne oldu ona? Önümüzdeki ay çekeriz be oğlum. Eylül'de o. 10 level oldum, yapmam gereken başka bir şey yok değil mi? Boş yere. Hı hı. Kanka onu öyle deme. 10 level olduysan yapman gereken başka bir şey yok. Yeni karakter açabilirsin. <laughs>
<laughs> Doyma ya. Oğlum niye gülmedin? Komikti lan o.
Katman ekibinin yayınları, hype yayınları.
Çağrı. Sen yukarıdaki muhabbeti anladın mı?
Sana mı soracağım lan neye gülüp gülmeyeceğimi? İte bak.
Göt.
Gerizekalı.
Bence bilmiyoruz Çağrı. Biliyor mu kanka?
Teşekkür ediyor abi. Düşündüğümüz için teşekkür ediyor. Size de iyi bayramlar
Gerizekalı.
Hasan seçildi Çağrı, biliyorsun değil mi başkanlığa?
diyor.
Cansın. Kanka ben Hasan'ın seçileceğini tahmin ediyordum. O bir şekilde kolpa yapacaktı. Anladın mı? Bir şekilde kolpa yapacaktı. Onu yapacaktı zaten onu. Yaptı da yani. Orada Melodi öndeyken nasıl o oylama geçersiz kaldı? Hitler'de kaos. O gün Hitler'de kaostan sonra 16 saat yol gittim. 16!
Ulan zaten kaos sen yarattın pezevenk.
16. Neyi kaosu ben yaratıyordum? Ya tamam ya. Tamam ben yaratıyordum tamam. Ben yaratıyordum kaosu değil mi? Ben yaratıyordum. Bunu siktiğim dostları.
Oğlum bak seni şikayet ederim ha.
Bundan sonra size var ya.
O ne ya?
Powerade.
Aa!
Enerji içeceği.
Harika bir oyun!
Kemal'den mi özendin lan Powerade'e?
İşte bu! Lan yok 3 aydır amına koyayım bu dolapta duruyordu. Bugün bunu gördüm. Dedim herhalde bunun tarihi marihi yoktur herhalde dedim ya. Bunu dedim içeyim. Enerji vermiyor mu sonuçta bu? Enerji veriyor.
Sana yakışmadı. Sana Beypazarı limonlu soda yakışırdı Çağrı.
O da var. Allah belamı versin var içeride dolapta. Ben ben Ne alıyorum biliyor musun?
biliyorum o yüzden diyorum ya.
Soda alıyorum. Bir tane sade soda alıyorum. Bir tane de böyle limonlu soda alıyorum böyle yağmur gibiler falan geldiği zaman kıllık yapıyorlar. Limonlu soda istiyorlar.
<laughs> Asla limonlu soda içmem.
<laughs>
<laughs> Bence Nesrin içer limonlu soda.
Ben ne yiyorsun?
Aa,
Tekerlek mi yiyorsun?
Sade içiyorum.
Tekerlek mi? Tekerlek mi yiyorsun? Tekerlek mi yiyorsun?
Çubuk.
Ben şu anda İtalyan Pişiriyorum.
Ya ağzın boş düşsün ya.
Benim için basit bir şey. Çünkü ben İtalyan mutfağının uzmanıyım. Ben şu anda İtalyan usulü eti pişiriyorum. Benim için basit bir şey. Çünkü ben İtalyan mutfağının uzmanıyım.
Mal! Ne yapıyorsun?
Dur araya kaynadı. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
Aleyküm selam kavun hoş geldin.
Aleyküm selam.
Kanka bu selam bu din. Ya bu dinimizde Allah'ın selamı yani bu.
Ne var oğlum?
Ama bu kadar coşkulu bir şey değil ki bu.
İyiyiz dostum.
Selamun aleyküm İstanbul! Bayram namazı kılalım mı?
Tamam o zaman.
Ya böyle bir şey değil yani bu, anladın mı?
O zaman dur dur. O zaman şöyle yapalım. Kalbi güzel herkese iyi geceler. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi geceler kardeşim benim. Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın kavuncuğum?
Safları sıklaştıralım!
Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle bir şey
Bu ne ya?
Hay amına
değil yani bu. Hayırdır konsere mi geldin?
Çocuk bir selam verdi ya.
Selam vermeye mi? Bayramın mübarek olsun.
<clears throat> Teşekkür ederim tatlım seninle.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Onu oraya çekeyim.
Sağ ol tatlım. Ben bugün bir de yola gideceğim. Oradan Samsun'a gideceğim. Arabayı Samsun'da bıraktım. Nereye park ettiğimi hatırlamıyorum. Anasını sikeyim.
Lan yola gideceğim dedim, uçakla gideceğim. Sanki sen kullanıyorsun uçağı.
Yürüyeyim mi? Samsun'a yürüyeyim mi? Orospu. Samsun'a yürüyeyim mi?
<laughs>
Yürü.
Piçe bak.
Hayır ya, uçakla
Ne istiyorsun?
Yer yok mu?
gidiyorsun ya. Sanki anasını satayım.
Gerizekalı salak. Uçakla gideceğim diye.
Yürüyecekmiş gibi anlatıyorsun ya kanka.
Mal amına kodum ya. Ya neyle gittiğimde sen tatmin olursun yani. Onu söyle o zaman bana.
Çok hazırlıksız yakalandım.
<laughs> Oradan arabayı da nereye bıraktığımı da hatırlamıyorum. Ya yarağı yedim ben ya. Oradan geri döneceğim Sinop'a. Kaç saat? 1,5 saat falan herhalde orası.
Kanka gözünüzü seveyim bak, arabama geçen İzmir'de bu piçler oç falan yazmışlar. Kanka böyle bir şaka anlayışı olmasın ya. Arabayı gördüğünüz yerde oç moç falan bir şeyler yazmayın. Vallahi bak sıkıntı olur ha. Niye geldin, niye gidiyorsun?
Kim yazmış ya?
Oğlum sponsorlu yayın açmaya geldim. Tekrar geri döneceğim işte.
850 olsun gideceğiz yani.
850 olsun gidiyorum işte. 850 olmadan dönersem canım sıkkın geri dönerim yani, öyle söyleyeyim.
Şey,
Otobüsle dönebilirim. <laughs> 850 olmazsa otobüsle dönerim artık, ne yapayım? Arkadaşlar şurayı 10 level yapanlar yeni hesaplarını açsınlar hemen. Bak bir yandan alttan bak konuşuyoruz, şaka yapıyoruz falan da hani işimizin de bırakmayalım. İşimizin başını da tutalım yani, anladın mı?
Aynen. Aç altta mail olayı da istemiyor.
Ha bu kadar kişi izliyor sadece.
Çağrı abi olaya bak. Mail olayı da istemiyor.
Bunu çok dillendirme de. Yani bunu bir yandan da şey yapalım yani. Bak 200 olmak üzere. 850 yapın, cancık olmayın. Aynen öyle, o kadar ya. 20 level ödevimi yapıyorum hala. 20 level değil Kaan ödevin ya. Sana 20 çarpı 10 level yazdım. Kaan. Bir daha silip yüklemek mi lazım Nuri? Herhalde öyle. Oyunu ne kadar...
Yok silmeye gerek yok. Linkten indir. Devamlı indir. Yeni hesap aç sadece.
Mobilde olmasa 10. hesabı kasmıştım. Oyun indireceğiniz ya. Raid, ünlem raid yazın, benim linkten indirin. Proje ödevi gibi düşün. Aynen bitirme tezi. <laughs> 10 kişi sürekli yapsın, uğraştırmayın bizi. Ha, oyunu çözebildi mi Burç'um? Tamam canım, sıkıntı yok. Canrick Lamar 5 TL göndermiş. Dinlersen sevinirim arkadaşımın. Nasıl yani? Arkadaşının şarkısıdır o zaman. Kanka şöyle bir bakalım. Çok kısa hemen bakalım.
Hey, back it out west, slang it out west. Go metallic knife, I can.